Evet arkadaşlar ve o büyük an geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump yeniden başkan seçildi arkadaşlar. Bundan 2-3 gün önce video atıyordum. Kimisi inanmıyordu, kimisi geleceğini düşünmüyordu. Hatta anlatmıştım da Twitter'dan da birçok kez değindim arkadaşlar. Fatih Altaylı'nın düşüncelerinden bahsettim, diğerlerinin düşüncelerinden bahsettim. Amerika Birleşik Devletleri'nin nabzını tutan bazı medya organlarından bahsetmiştim. Büyük ihtimal Trump'ın geleceği belliydi. Nitekim geldi. Peki bundan sonra ne olacak? Burada zaten size şunu çok vurguluyordum. Trump'ın gelmesi Bitcoin için değil, altcoin'ler için çok önemliydi. Bunu daha çok vurgulamak istiyordum arkadaşlar. Nitekim öyle de oldu. Şu an Trump geldi. Ne olacak? Şöyle baktığımızda dün geceden beri bir çıkış gördük Bitcoin'de ve altcoin'de. Bitcoin şu an 74.000 seviyelerinde, 73.000 seviyelerinde. Fakat altcoin'lerde şunu duydum. Trump geldi. Hadi altcoin'ler niye yükselmedi? Meme coin'ler niye uçmadı? Arkadaşlar durun. Daha yeni geldi. Her şey yeni başlıyor. Eğer sözünde de durursa ne demişti? Elon Musk'ı bakan yapabilir. Yani bu süreç yeni başlıyor arkadaşlar. Şu an her şey yeni başlıyor arkadaşlar. Ve acele etmenize gerek yok. Böylesi daha iyi. Uçup gitmesi yerine adım adım gitmesi daha iyi. Beklentim Doge, Elon Musk'la bağlantılı olduğu için Doge, Baby Doge gibi varlıkların da hızlı yükselebileceğini. Bunu dediğim zaman ha Shiba yükselmeyecek mi, şu yükselmeyecek mi? Hepsine yarayacak arkadaşlar. Bekleyin, göreceksiniz. Nasıl ki Trump gelecek dediğimde birçok insan inanmıyordu. Aynı şeyi yine göreceksiniz. Şimdi önde engel kalmadı. Ocak ayında zaten Gary Gensler, yani 4 aydır bu piyasanın kanını emen pislik, pislik diyelim bu adama. Gary Gensler. Bu da Ocak ayında Trump bunu da yolluyor arkadaşlar. Yani kendi sistemini kuruyor ve burada da baktığımızda zaten buraya gelirken de Bitcoin ve kripto paracıların zaten gönlünü ala ala geldi. Onların destekçisi olarak çıktı sahneye. Bundan sonra da kripto paralar için sürekli bir adım atacaktır. Bekleyin, görün. Güzel yükselişler yakında gelecek arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Benim düşüncem. Sormak istedikleriniz varsa bir sonraki video için lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ben tüm meme coinlerde güzel bir artış bekliyorum. Bir de şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi Bitcoin dominansı yüksekti ya. Trump'ın gelmesiyle dominans bence altlara daha çok kayacak. Bunu ilerleyen safhada göreceksiniz arkadaşlar. Görüşürüz, seviliyorsunuz.